İsmin ne senin?
Adım Nurullah, soyadım Sevinç. 60. İlköğretim Okulu'nda okuyorum. 7. sınıfa geçtim.
Evet, Hasankeyf hakkında bize biraz bilgi verir misin?
Bakın gördüğünüz kale kimler tarafından ve ne zaman yapıldığı bilinmiyor. Ama kitabesine göre buraya milattan önce yerleşenler, Medler, Persler, Çon medeniyetleri, Asurlar yerleşiyor. Milattan sonra ise kaleyi 363 yılında Bizanslar sağlam kayalarla bir kale haline çeviriyor. Arkasından Artuklular, Eyyubiler, Hamdaniler, Mervaniler. En son ise buraya Osmanlı yerleşiyor. Buranın en parlak dönemini yaşayanlar ise 130 yıllık Artuklular oluyor. 30 yıllık ise buraya başkentliği sağlıyorlar. Şurada da bir aile yaşıyor. Geçim kaynakları hayvancılık. Merkezde de fazla hayvancılık olmadığı için burada yaşıyorlar. Gördüğünüz kapı kalenin ikinci kapısı 1416 yılında Eyyubiler tarafından yaptırılmış. Bu kapının özelliği ise tılsımlı olması. Kapının üzerinde yılan bir de akrep kabartması var. Eskiden bu kapıdan geçeni ne yılan ne akrep insanlara zarar vermiyordu. Ama sonradan Mısır'dan gelen bir turist akrebin kabartmasını çalıyor. O günden bugüne kalede akrep sokar ama yılan sokmaz.
Peki inanıyor musun? Böyle bir şey var mı gerçekten?
Efendim gerçekte bu rivayet.
Rivayet.
Evet.
Şimdi o tılsımlı kapıdan geçtikten sonra yılan sokmaz diyorsun.
Yılan sokmaz ama akrep sokar.
Anladım.
Bu olay da yani görülmüş.
Anladım. Anladım. Buralar ne oluyor peki?
1970 yılına kadar buralar dükkanlara kullanılıyordu halk tarafından.
Dükkanlar olarak.
Evet.
Yukarıya nasıl çıkıyorlardı peki? Merdivenler falan mı vardı?
Merdivenler vardı efendim. İçeriden
Hmm. Başka bilgi verebileceğim var mı?
var. Şurada bir küçük saray var. Küçük saray 1328 yılında Ebi Mucettin Muhammed tarafından Mardin'den altı kollarına Hasankeyf'e getirilen bir gelin için yaptırılmış. Sarayın özelliği ise tavanda bulunan küpler. Küpler ise dışarıdaki sesi içeri verir ama içerideki sesi hiçbir zaman dışarı vermez. Akustik bir de ses izolasyonu sağlıyor. Lokantalarda ise aspiratör görevini yapar.
Çek biraz etrafı. Çek. O bir şey söyleyecek sonra kesersin, tamam? Bir şey söyleyecek sonra kesersin.
Koçero İnternet Kafe.